Seni gördüm Yusuf.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kuzenimle kapışacağız. Evet.
Ve direkt kapıştık.
Yardım et.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım. Bir kere doğ doğma gücünü kullandım.
Yalancı.
Hayır, hayır bu. Allah belanı versin bu senin. Hayır, hayır.
Sus sus, videodayız.
Ha doğru unuttum. Orayı kısabilir misin?
Yok. Kızmam. Herkes küfür ettiğini duysun, annen de videoyu izlesin.
Yok, hayatta izletmem ben anneme bunu.
Bir de izletiyormuşum gibi. Tamam tamam, kapışmayalım kapışmayalım. Yalancıyım ben. Vay. Sen oldun yalancı. Evet sen oldun.
Sensin yalancı, sen oldun yalancı mı? Şimdi bak gör kimmiş yalancı.
Yok ben olmadım, sensin o.
Bak kalbimdeki kelime silah oldu.
Öldün mü?
Aa!
Birinciyim. Ama kupa kazanmıyorum.
Yusuf karakter değiştir. Her, her bölüm karakter değiştiriyorsun.
Dıt dırı dıt dırı. Ulan. E, O, Z, B. Bu. Tamam. Gir.
Tamam girdim.
Hangi karakter olduğunu da bilmiyorum. Çok heyecanlıyım o yüzden.
Benim aldığım karakter çok baba pro bir karakter.
Bence ana pro. Ana pro. Ana pro. Baba pro değil, ana pro. Gelirsen sıkarım bo kardeş.
Hmm. Ama.
Ve
Hayır ulti. Hadi ulti lan. Hadi ulti.
ve uçtuk.
Bak.
Buy.
Şarkı söylüyorum. Şarkı söyleyeyim mi?
Söyleme.
Mikrofonla ben kaybol. Delir çıl. Delirmesini.
Puh.
Allah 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 Allah.
Puh.
Kaç yüksün sen?
Sıfır.
Ben yedi.
İki. Hatta dört.
Neredesin lan? Haritada seni arıyorum.
Dört.
Haritada seni arıyorum.
Aşağıdasın bak, yukarıdayım, o benim, bırak.
Niye bırakayım?
Rırırı, öldük. Bu sefer dördüncü olduk.
Hesaplaşma Shelly ile hesaplaşma.
Hadi izleyelim.
Shelly!
Gerek yok izlememize.
Shelly kesiyoruz.
Öldürdüğünü izledim.
Bir numarayız. Karakter değiştir.
Şimdi bu.
Ya Allah.
Ama bu, evet bu.
Ama bak. Ah bile arıyorum.
Acaba ne seçecek? Çok merak ediyorum ve göremiyorum. <laughs>
Sana güveniyorum.
Rico'ymuş. Öğrendik.
Rico dedim. Rico dedim.
Ha olsun Rico, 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 Rico.
<laughs> Rico değildi. <laughs> Rico değildi.
Gördüm yalancı.
Hilekara evet. Hilekara evet.
Lan gel buraya Bibi. Bibi.
Birbiriyle ne alakası var?
Ya da şu anda rakibim Bibi.
Ha tamam.
Yanımda Bibi var.
Bibi sen oldun Bibi mi? Bak şimdi bak gör kimmiş Bibi.
Seni dur dur dur. Takım arkadaşı olalım.
Bak kalbimle diyor.
Takım arkadaşı olalım.
Satacaksın değil mi şerefsiz? <laughs>
Yok. Yemin hadi hadi hadi. Hadi. Ha.
Tamam tamam.
Ye takımız.
Tamam tamam. Dönüyorum sana.
Gel buraya.
Dur.
Al sen al sen al. Sen al.
Dur aldım tamam.
Tamam hadi bırak şimdi beni.
Kardeş. Kardeşlik tamam.
Bırak beni.
<laughs> Kardeş.
<laughs> Hala korkuyor.
O sana, sana sıkmayacağım lan. Gel gel diğerlerini öldürelim.
Korkuyor.
Ben sana sıkmayacağım.
Gelirsen sıkarım ama. Yanıma yaklaşma.
Yaklaşırsam. Git lan.
Korkarım.
Neden korkarsın?
Ne güzel sıkıyorsun, bir sıksana. Lazerli lazerli sıkıyorsun benim için.
Bak. Kardeş. Yusuf sen bittin lan.
Ben kaçarım kaçarım. Ultimatik kaçarım.
Abi kaçabilirsin ama benim bir ultim var. Ah bile deryalar diyeceğim kadar.
Ah bir de dünyalar.
Hayır.
Ah bir de dünyalar.
Hayır. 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 Tamam. O şey. Kesin şurada sıkıştırdım. Hayır. Hayır. Kim?
Yeah, ben kazandım yine birinciyim. Yeah yeah oh yeah.
Ya bu sayılmıyor abi. Beni bot öldürdü. Bu sayılmıyor.
Olsun ben kazandım ben kazandım.
Bu sayılmıyor. Bu sayılmıyor.
Yorumları lütfen kim kazandı yazın.
Abi sayılmıyor.
Olsun yazsınlar.
Bak. Ta, yok yok bak yeni bir strateji oluşturalım.
Mesela.
Bak önce adamları öldürelim sonra birbirimizi.
Tamam.
Tamamdır. Sen neyi seçtin ya? Çok merak ettim.
Hadi çek, seç. Hadi.
Aynı karakteri seçmek var. <laughs> Başka karakter değiştir dedim ama sonradan aynı karakter.
Evet biliyoruz.
Yusuf birbirimizi bulalım, direkt takım olalım.
Dur yük al alıyorum. Aşağıda şey var. Bot. Onu öldürmeye çalışıyorum.
Ben şu anda
Pam git.
bir de ben seni de öldürüyormuş. Mek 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 mikrofonla ben kayboldum. Gördüğün rüya. Ana bot öldürecek beni.
Ya öldüm.
Ya o zaman bu da sayılsın. O az önceki sayılıyorsa.
Sayılıyor.
Tamam o zaman bu da sayılıyor. Sen de bot öldür.
Bunu da yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Neyse çıkayım ben. Frank çok üzgün.
Neden?
Niye üzülüyorsun? Ölü adamsın.
Hiç kimse kazanmadı çünkü birinci de olmadı.
Yok kazandım. Sen ölünce ben zaten direkt gazı öldüm.
Gaz. Gazı gaz gaz. He he he. Bunu seçeyim de. Ya şaka şaka bunu seç. Şaka şaka. Bunu seç.
Lan dur. Ben hangi karakteri seçeceğimi şaşırdım.
Tamam bu. Ee, süper zıpır. Bu. Tamam anlaştık. Ne oldu?
Önceki mücadelenin aynısı olacak desem. Ben Daryl aldım. Sen de Rico'cum. Ah bile deryalar.
To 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 to.
Susun. Beraber olalım tamam mı?
Olmaz.
Ben şu botu öldüreyim de.
Sen öl. Hücum. Hücum.
Sen kaç yüksün? Merak.
İki. Sen dört.
Ben şu botu öldüreyim beş olacak. Hatta altı da olabilir. Hello my friend dostlar. Hello my friend dostlar.
Ya beni niye öldürüyorsun?
E sen olmaz dedin.
Ya dur.
Ama sen olmaz demiştin.
Öldürdüm, ben kazanmış oluyorum. Çünkü hile yaptı.
Neden?
E ben öldürmemen gerekiyordu.
O nasıl bir şey lan?
Sonunda kapışacaktık. Öyle demiştin.
Ama sen kabul etmedin.
Yok kabul etmeyeyim, bana ne bana ne bana ne.
Ya he he.
O yüzden birinci oluyor.
Yala, yalancı mı o? Yalancı mı o?
İyi.
Yalancı. Yalancı. Sensin o yalan. Tamam. O şeyi uygulayacağım.
Ben kazandım. Çünkü sonunda öyle dedi.
Abi öyle kabul etmedin sen, ben de tamam dedim.
<laughs>
Yusuf tam bak.
Bak.
Tamam. O aynısını şimdi yapacağız, tamam mı?
Tamamdır.
Boşver yine kapışalım. Kendi birbirimizi bulduğumuz zaman kapışalım.
He tamam. O zaman nanemi sen kazanmış olmuyorsun. Çünkü sana sıkmadım ki.
Oluyorum. E sıksaydım ne yapabilirim? Zaten sıksan da öldüremezdim ki. Anam ölüyorum, ölüyorum.
Biliyorum. Öl.
Ölmedim tamam.
Hui.
Ölüyorum, ölüyorum.
Öl.
Ölmeyeceğim. Öleceğim. Galiba öleceğim. Frank git.
Ölsün zaten.
Tamam.
Ya öldürdü Frank denen şey.
Frank'i öldürdüm.
Frank.
Sen ne aldın?
Frank.
Yine mi Rico aldın? Merak ettim.
Evet.
Aa sen buradasın. Sen burada olduğuna göre ruhun da burada.
What?
What? What the?
Hello. Hello my friend.
My friend dostlar, hayır hayır hayır.
Ya, ya canım çok az kalmıştı ya.
Aa, arkada geçtim daha yüksek kafası olsun.
Öldür öldür. Öldür kendini.
Dur. Gazı öldüreceğim.
Zaten öldür diyoruz ya. Hadi. Hadi.
Öldüm tamam.
İlki. İlki. Hello.
Hadi hadi. Hadi be hadi be hadi be hadi be hadi be.
Verdim hazıra.
Hangi karakteri seçti acaba?
Aynı.
Ha aynı. Git buradan, benim gözlerim çok iyi görür.
Abi o çalıya girince oluyor biliyor musun? Aynı çalıya girince.
Vaa, dırıt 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 dırıt. Öldü. He, ben gidiyorum. Dırırırı. Bir de vursam ultim de olacak ya.
Aa seni gördüm.
Görmez ol, görmez olaydın.
Gençliğim bak görmez olaydın. Çok sevdiğim görmez olaydın zalim.
Ultim doldu dermişim.
Dol.
Evet doldu.
Biliyorum. Ah birader ya. Ah birader ya.
Ne oldu, bana saldırmaktan mı korktun? Kaç yüksün? Bayağı bir sıktığına göre çok yüküm var.
Ha oradasın. Beş mi? Sen de bayağı uçmuşsun ya. Yedi.
<laughs> Gel korktum.
Geliyorum.
Gel dur dur kal var kal var. Hile ya hile hile valla.
Ben ultiyi boşa kullandım. Ne hilesi? Oha.
Gençliğim var paran. Oo dört. <laughs> Yine hile yaptı ya.
Dur senin şeylerini uyuyor. <laughs> Oy kafa kalsın.
Yedi. Sus.
Gelene de geçene de ders olsun. Yedi buçuk ya sana kapak olsun.
Sus. Yedi buçuk yıl olmadı. Daha dokuz yaşındayız. Dokuz buçuk yıl oldu. Ye.
Hani karakteri aldın değil mi?
Yo.
Ya he. Ben de seni Rico'yu aldım, Rico'yu.
Hadi Rico Rico'ya karşı. Şaka şaka.
Lan Colt aldın sen, biliyorum. Ben senin huyunu biliyorum ya. Sen taklitçisin.
Taklitçi.
Kedi. Ben niye kedi dediysem artık. Ha bu sen misin değil. Ha başka bir Colt daha var. Ben, benim üç yüküm var.
Hı, öl. Neyse kaza olmaktan başka çare kalmadı.
Gel lan Colt. Benim adam Tori diyor.
<laughs>
Beni kim öldürüyor? Öldün mü sen?
Yok yok yok. Oynuyor.
Öldün değil mi?
Yok yok oynuyor oynuyor. Oynuyor.
Ölmüş ölmüş.
<laughs> Yok oynuyor.
Abi ben senin öldüğünü biliyorum ki.
Bak oynuyor.
Ya beni izliyorsun sen.
<laughs> Yo seni izlemiyor.
İzliyorsun. Sen izliyorsun izliyorsun. Beni izlemiyorsun ama başkasını izliyorsun.
Yo seni izliyor. <laughs>
Ben o zaman gaz öldürüyorum kendimi.
Ölme. Öldür la. Öldür hadi öldür.
Sen zaten ölmüşsün.
Evet öldüm. Kalbim kırıldı.
Pip pip anne.
Kalbim kırıldı.
Aa ölmedim.
Sen ölme duyunu mu kaybettin acaba?
Aa az önce bir şey oldu. Adam bin vuracaktı, beş yüz vurdu.
Tu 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 tu. Hadi Molis dön de dondurma.
O ne lan?
Alice Molis don, dö, dönme dondurma.
Bunu hiç bilmiyorum. Hadi hazır ver. Pardon ben vermeyeyim.
<laughs> Hadi azıcık yük kasalım.
Abi yakından vuran bir karakter seçsene.
El Primo.
Yakından.
Zaten El Primo'yu seçtim.
Ha ben de Rosa'yı seçtim.
Benim.
Ama bilmediğim bir gücü var.
Bo.
Ha sen bir botu öldürmüşsün. Kaç yüksün?
Üç. Sen. Gel buraya.
Bilmem kaç yüksün. Ha, Leon'u öldürüyorsun şu anda sen.
Sen ne yapıyorsun?
Kaçıyor.
Kesin kesin.
Evet ka- şaka yapmıyorum. Canım beş yüze indi kaçıyor.
Biliyor biliyor. We hello. Tu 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 tu. Çık, çık. Ya öldüm öldüm ya.
Seni öldüren adam şimdi de beni öldürdü.
Güçlü bir adammış.
<laughs> Kazandım. Kazandım, kazandım, kazandım.
Ama güçlü bir adammış.
Kazandım, ben kazandım.
Ha, anladık la.
Oley! Kaç? Ben senden öndeyim abi.
Bana yeni çıkardığım karakteri rol.
Frank'i Frank'i seçecektir. Eminim. Yüzde yüz eminim.
İyi.
Frank'i seçecektir.
Tamam, rengi seçtim. Lan ne oldu? Aldım aldım.
Tamam ben seni öldüreyim direkt.
Neden?
Çünkü ben koltuğu aldım.
Ben neyi aldım?
Frank.
Evet.
Ne aldın? Çok merak ettim. Anneanne!
Ananı bacını yolları.
Ben öldüm.
O zaman ben kazanmış oluyorum.
Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum. Ha tamam. Gitti. Sağ olasın bot.
Ben bir kişiyi öldürürüm.
Ben daha ölmedim.
Hatta ilk kişiyi öldüren benim.
Ben daha ölmedim. Oley.
Colt en kötü düşmanım.
O nereden çıktı lan?
Önümde, o yüzden olmaz. Oo, sen!
Hayır.
Yeah, ben kazandım.
Abi ultim nasıl değmedi sana ya?
He, değmez tabii. Ben Pem'i.
Ama hala öndeyim hani.
Oh. Dynamike beni öldürdü. Ama seni ben öldürdüğüm için ben kazandım.
Let's go gerek dediğine göre bu Shelly'yi seçmiş. Let's go gerek dedi çünkü. Ama ben de let's go gerek diyeceğim. Let's go gerek. Let's go gerek. Let's go, let's go, let's go. Let's go gerek. En kötü düşmanım. Tara.
Lan senin herkes mi en kötü düşmanı?
<laughs> Aynen öyle.
Herkes çocuğun en kötü düşmanı. Allah Allah.
Çalı benim en iyi dostumdur.
Ha, o da en kötü düşmanı olsun.
Ama en iyi dostum. Hı, Shelly kardeş. Ha.
Şeli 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 eşittir şeli.
Dırırı. Yavaşlattı. Kutuyu yavaşlattı.
Yavaşladı. Ne işe yarıyor acaba?
Ne bileyim ben.
Ben kendimi gaza öldürüyorum.
Öldür git. Ya da adamı öldür.
Gaza ölüyorum. Ay çok komikti ya.
Ölme. Şifalı otlar mı? Güçlü vuruşlar mı? Şifalı ot.
Tamam, bu şeyleri seçtiğine göre e, Rosa'yı seçmiştir.
Baktın değil mi?
Yok. O şey, ben Rosa'yı seçtiğim için e, şeylerini biliyorum.
Hadi oyna.
Lan karakter seçiyorum, bir dur.
Video bitecek. Video bitecek.
Tamam.
Hadi arkadaşlar bu sefer kazanacağız.
Yusuf altı altı puan öndeyim sen. Ha, hayır beş mi?
beş.
Sen sayıyor musun lan?
Ben bir kere kazandım ya.
Ha doğru. Ama diğerlerinin hepsini ben kazandım her zamanki gibi. Oh yeah.
Yani geçen ben sana ilk e, kazan seni öldürmüştüm. Onun gibi sayılır değil mi?
O zaman dört. dört oynuyor.
Yok yok bir.
Ya.
Şaka şaka beş. Sen benim yükümü çalarsan böyle ölürsün.
O sen tek misin lan? Ya bana mı diyorsun onu?
Yo.
Yuuu, tamam.
Yo.
Tik zaten botmuş. Merhaba.
Hello.
Hayır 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 hayır.
Ben kazandım yine.
Abi ulti nasıl değmedi ya?
Sen ultin hiç değmiyor ki. <laughs> Adam. Alana gitmek çok beni yaşlandırır. Boş ver adam. Bana kutuyu kırayım böyle öleyim. Eh. Kutuyu kırdım böyle öleceğim. Yükleri de alayım. Kimsenin olmasın. Hello hello kutu hello kutu hello.
Abi bak.
Kal. Neyse ölüyorum. Aa, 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 aa.
Ben ulti yok.
Help me, yükümü biri alsın. Bak kişi de yarar. Bu kazandı.
Keşke tekrar olsa seçme hakkı olsaydı.
Yok, onu seçme hakkın yok. Kalmadı.
Hello. Ay, ha, tamam. Acilen birini hemen vurup ultimi doldurmalıyım.
Çünkü öldüm. Ha, seni gördüm. Yok.
Görünmez olaydın, görünmez. Görünmez olsaydın. Önümde Tara var ama bir, bir kere daha vursaydım ölürdü. Neredesin Tara kardeş?
Benim önümde de bir tara var.
İşte o ben o
Dara da dara dara. Aa, benim tara. O benim taram.
yüklerini çalarız. Herkes de kapak atarız. Aa Nita. Aa, ben Nita'dan nefret ederim. Kardeşim kardeşim öldük kardeşim. Bak öldük kardeşim.
Oley, kazandım.
Tipime bak. Bunun tatlılığını nerede görebilirsin?
Kazandım.
Bir bak bak. Nasıl söyleyeceğim.
Öldüm. No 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 diyor bir de.
Öldürme beni, git başkasını öldür diyordur kesin.
Öldürmüyorum şu anda.
Hello. Hello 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 hello. Çok güzel bir tamirciyim ben ya.
Kazandım.
Üzüldü kalcık, çok sinirlendim.
Ama seni öldürdüm. Ben seviniyorum burada.
Hele Urfa'nın şeyi. Urfa.
Abi benim ulti var ya, benim o kurtardı. Ben hiç bunu seçmedim.
Hadi oynayalım. Hadi oynayalım.
Hadi oynuyorum. Sen neyi seçtin? Öyle. Ben Piper'ı seçtim.
Ben Piper mı?
Evet.
Ya ben de Piper'ı seçtim.
Sende Piper yok.
Far evet yok. <laughs>
Hayır, hayır öldüm ben. Öldüm. Geçmiş olsun. Ölmedim lan.
Sen zaten hiç ölmüyorsun ki. Çok, sende bir özellik var. Ölmeme özelliği. Lan bırak beni El Primo, bırak beni lütfen lütfen.
Benim bana da El Primo saldırıyor, farkında mısın?
Ne bileyim ben.
Hayır. Abi ona vursaydın oyun. La ben hangi şeyi seçtim? Ama yıldız gidiyor. Hayır. Oh, öldü.
Aa, artık şeyinden de ultimden de sekiyor.
Gerçek mi?
Evet. Ultimi atıyorum, ultimden sekiyor. El Primo beni öldüremedi. Yeah.
Seni gördüm galiba.
Görmez olaydım be. Görmez olaydım.
Kaç yüksün?
on bir.
Ya he, üç yükmüş.
Oui. Anita git.
Hayır, Nita'nın ayısı şu anda bana saldırmıyor. Başkasına saldırıyor.
Saldırsaydı sana.
Benim ne umurumda? Oha Nita yedi yük mü lan? Aynen kaç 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 kaç. Bu beni öldürür. Bu beni öldürür.
Vallahi mı yedik?
Evet. Nita yedi yük olmuş. Nasıl olduysa bilmiyorum. Oy öldürdün lan.
Evet, çok garip.
Yedi yüklüyü öldürdün.
Sağlaşma.
Aa sen ölmüşsün.
Evet. <laughs>
Nita mı öldürdü?
e evet.
Tamam ben birinci oldum mu?
Ama Nita güçlüydü. Benim için.
Yine ben yine kazandım.
Dünya en uzun menzilli karakterimi seçmekten başka çare bırakmadı.
O da Colt. Colt aldı. Atıcılar savaşı yapalım mı?
Ol.
Olmaz.
Olur.
Olmaz.
Olur.
Tamam hadi tamam. Hazır ver hazır ver.
Ben Barley.
Böyleymiş.
Sen?
Ben seni öldürürüm ki lan. Koltuğum.
Sen nesin?
Ben koltuğu asla bırakmam oğlum.
Görelim o zaman.
Colt benim canım yoldaşımdır. Colt benim aslan parçamdır.
He he.
Evet. O kadar övüyorum bir de şimdi ölüyor.
Iıa, bırak. Beni nereden buldun?
Sabah kahvaltı, kahvaltı, okul. Hadi öldürmüyor mu?
Bak.
Ama öldürdü. Oyun kendisi öldürdü. Hile var ya. Ben öldürmeyecektim onu. <laughs> Dalga geçiyorum o derece.
O batım bozuldu. Biri tamir etsin. Kanala abone ne, ne olun da Barley'i böyle azıcık tamir edelim. Bir de like atalım. Like'la da daha ıslı, daha güçlü olsun.
otuz iki bin beş yüz.
Şimdi görürsün. Şeyi seçeceğim. Ee, yok şeyi.
sekiz bit. Penny.
Dynamike.
Tamam. Atıcılar savaşı olmasın.
Neyse Dynamike'ı seçtim gitti.
Colt'u seçtim. Yüzde adım gibi eminim. Colt'u seçmediyse adam değilim. Ne dedi? Ko- Colt'u seçmediyse adam değilim. Çünkü Colt'u seçtin değil mi sen? Sesi geldi.
Senin karakterinin sesi geldi sen.
Hayır internet. Dynamike'ı mı seçtin sen?
Evet.
Oley. O zaman adam değil çocuğum.
Sen adamsan ben kadın oluyorum değil mi? Sen adamsan ben kadın oluyorum.
Kadın. Kadının yeni bölümünde oynayan Yusuf.
Sen kadın istiyor musun?
Yok. Final bölümü geldi sonra kapattılar. Evet koltuğu seçmiş. Koltuğu seçmiş. Koltuğu seçmiş. Oley çok mutlu oldum. Koltuğu seçmiş.
Ya ultimi atmıştım, niye ölmedin?
Koltuğu seçmiş. Çok mutlu oldum. Artık adamım çocuğum da. Oley. Gloppy time. Gloppy time. Gel buraya gel buraya.
Sen ölsene.
Öldüm.
Demek ki bana meydan okumanı kabul ediyorum.
Oğlum ben sana meydan okumadım. Sen bana meydan okudun. Yenilen taraf sen oldun.
Meydan okumanı kabul ediyorum. Hadi gel.
Sen de versus Leon yapalım mı?
Hadi Sandy Leon versus.
Ben sen Leon mu seçtin? Ben sen de seçtim.
Evet. O ne? Görünmezlik takımı. Bir de efsanevi takımı.
Aslında takım değiliz.
Düş o zaman düşman.
Düşman. Efsaneviler düşmanı.
Hello benim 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 benim.
Bir de oyundaki herkes efsanevi oluyormuş.
Yok, herkes değil.
Dört kişi efsanevi oluyormuş. İlk adamı ben öldürdüm. Oley.
En kötü düşmanım.
Leon.
Sandy.
Leon.
Git.
Gitmiyorum lan. Ay canını yüz yirmi yirmi. Anam. Bir daha görüşeceğiz Leon.
<laughs> Ay çok komik. Kim geldi bilmiyorum ama.
Babam gelmiş olabilir. Aa, internet al.
Açsam.
Bilmiyorum, sen aç. Anam bu git bu.
Anne.
Anam. Leon, Leon, Leon. Annenmiş. Hayır.
Aa, anne kazandım. Kapıyı açalım.
Kazandım. Ne oldu? Ömer Güçlü nerede? Ha? Ben buradayım.
Gel sen de gel.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar videomuz